Şey, ben... Hazal bütün kıyafetlerini yanına alamamıştı ya. Kalanları hazırlayayım dedim, ihtiyacı olur diye. Ben de yavaştan yerleşirim artık.
Doğru tabii. Ebru,
Efendim?
Hazal mutlu muydu? Yani yüzü gülüyor muydu?
Melek anneciğim. Hazal gerçekten çok mutluydu. Sadece işte o silahlar patladığında biraz korktu. Ama Vural Bey hemen sakinleştirdi onu. Sonra keyfi yerindeydi zaten.
Ebru, o silahlar patladığında falan Hazal'a bir şey olmadı değil mi kızıma?
Olmadı. Hazal gayet iyi gerçekten. Ben asıl Kenan'ı merak ediyorum. Kim bilir ne haldedir şimdi.
Ne halde olacak çocuk? Yıkılmıştır tabii. Ebru kızım, sen bir gidip Kenan'a baksan. Ha? Böyle bir günde yalnız bırakmayalım onu.
İyi madem ben bir gidip bakayım o zaman.
Hadi bir bak bakalım.
Gel.
Günaydın usta.
Günaydın. Kenan uyandı mı?
Otelden erkenden ayrılmış bu sabah Kenan.
Kenan! Kenan! Kenan benim Ebru!
Kenan! Ahmet! İyi, Ahmet yok ortalıkta.
Ebru, senin burada ne işin var?
Kenan, hoş geldin.
Hoş bulduk da ödümü patlattın ya. Ne yapıyorsun burada?
Ben şey, sana bakmaya gelmiştim. Merak ettim seni. En son moralim bozuktu. Ya sonra kapı açıktı. Ben seslendim içeri. Kimse cevap vermeyince daha da endişelendim. Odadasındır diye, uyuyorsundur diye bir bakayım dedim yani.
Ahmet nerede? Yok mu buralarda?
Bilmem. Ben geldiğimde yoktu. Çarşıya gitmiştir herhalde ya da kahvehaneye gitmiştir. Gelir herhalde birazdan. Sen iyi misin?
İyi, iyi işte.
Şarjım olacaktı orada.
Kenan, ben sana bir şey söyleyeceğim ama beni yanlış anlamanı istemiyorum. Bence hiç değmeyecek biri için paralıyorsun kendini.
Ebru, zaten kafam yerinde değil. Başlama gene.
Tamam. Tamam, sakin ol, bir şey söylemedim. Ben sadece... Hazal şu anda çok mutlu. Hemen alıştı Demiroğlu ailesine. O yüzden sen de unut artık. Toparla kendini diyecektim. Boş ver.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Kiminle görüşecektiniz?
Damadım Vural Demiroğlu.
Randevunuz var mı?
Ben damadım diyorum, sen bana randevu var mı diyorsun.
Kusura bakmayın, bekleteceğim sizi.
Şimdi nereye gidiyorsun?
Salih abi işim var.
Kenan.
Ya ne var Ebru, ne istiyorsun ya?
Ben, ben son bir şey soracaktım sana. Dün gece Hazal'ın nikahında biri rastgele ateş etti. O sen miydin?